Merhaba arkadaşlar, bugün Age of History üçte Türkiye oynuyoruz ama İkinci Dünya Savaşı. Evet, İkinci Dünya Savaşı Türkiye'si oynuyoruz. Şimdi düşmanlarımızı hemen seçelim. Yunanistan, Romanya, bir de hadi Avusturya olsun. Şimdi daha oyuna başlar başlamaz ne yapacağım? Sovyetler, Nazi Almanyası, bir de ee, büyük ülkelerle ilişki geçeceğim. İtalya, Fransa, İngiltere, Amerika. Hele İngiltere ve Fransa özellikle, çünkü İngiltere. Ya bakın bir bakalım. Amerika. Bak, bu Amerika'nın boyutu. Bu İngiltere. Bu da Fransa. Yani bunların vasalları da var, o yüzden sonra çıkabiliriz. Herkes zaten hemen ilişki geliştirmeye başlayacağım. Niye mi? Çünkü e, ölmek istemiyorum. Bir Sovyet savaş açsa atıyorum, bir burada birileri savaş açsa hemen ölürüm. Mesela Yunanistan, Bulgaristan, Arnavutluk, Yugoslavya, Romanya, Macaristan, bunları hemen alacağım. Şimdi yıl bin dokuz yüz otuz altı Almanlar Avusturya, Çekoslovakya, Polonya'ya girecek. Sonra Polonya'ya girecek. Sonra Dünya Savaşı başlayacak işte. Şimdi ilk hedefimiz hemen şey olacağı için ilk hedefimiz hemen şeye Yunanistan'a girmek olacağı için hemen ilk hedefimiz Yunanistan'a girmek olacak. O yüzden ilk hedefimiz hemen Yunanistan'a girmek olacak işte. O yüzden dikkatli olmalıyız. O yüzden hemen ordu basalım. kırk binlik bir ordu. E ordu oluşmadı. Hemen durun, halledelim. Savunması biraz daha yüksek olmalı ordumuz. on dört bundan. altı tank. on erken bombardıman uçağı. on adet de topçu. Hemen Ankara'da toplayalım. Ben Sovyetlerle müttefik olmak istiyorum. Sebebi ise şu. Sovyetler e, Gerçekten yani bak burada Almanlarla ya da Fransızlarla ittifak olsak bir şey olmaz. Çünkü zaten yakınımızda değiller ama Sovyetlerle düşmanımız olursa hemen bize girebilirler. O yüzden Sovyetlerle bir önce ittifak olacağım. Bu arada hemen şura, şu orada bir general ata. Burada Coşkun Nadi var. Sovyetlerle ne zaman ittifak olabiliriz? Yo, aslında bir şey yok. Ben Sovyetlerle ittifak olmak istiyorum çünkü olamazsam pis nane yiyeceğiz burada. <clears throat> Ürdün'de hata var <clears throat> oyunda. Şu eyaleti ikiye bölüp yarısını Ürdün'e vermelilerdi. Bölmemişler. Neyse boş ver şimdi Ürdün'ü. Ben Yunan Savaşı'na hazırlanıyorum. Şu ordu doğrudan Atina'ya girecek. Hemen Yunan hükümetine karşı savaş hazırlıklarımızı başlatıyoruz. Yunanların diplomasisi Romanya ile müttefik. Romanya ile müttefikler ise Arnavutluk benimle şey ittifak ediyor. Geri çeviriyorum çünkü Arnavutluk'la pek bir ilişkim yok. Aslında önce Bulgaristan. Aslında Bulgaristan kimle ittifak? Kıbrıs'la. Kıbrıs'la Amerika'nın, Kıbrıs İngiltere'nin vasalı değil mi? Ha, değil. Neyse beni pek al- alakadar etmiyor. Ben Yunanistan'a girerim. Ve üç iki ve bir. Bu kadar basit. Yunanların bizim hakkımız olan sadece adaları ve Batı Trakya'yı istiyoruz biz. Fakat eğer işte böyle saçma hareketler yaparlarsa Yunanistan, saçma sapan ordularımızı öldürürlerse biz de biz de onları yenmek zorunda kalırız. Bizim tek isteğimiz Alexandropolis, Kavala, Yunan adaları, Girit ve Chalcis toprağı. Çünkü biz sadece misak-ı milli sınırlarını istiyoruz. Bunlar bizim hakkımız, kalan topraklarda gözümüz yok. Ama bu toprakları yüzde yüz alacağız. Tamam, gir Yunanistan'a. Kavala'ya çık.
Atina'yı düşür. Sonra Kavala'ya çık. Burada şu an en iyi ilişkimiz bizim A B D ve İngiltere ile. İngiltere ile aslında bir ittifaklık söz konusu olabilir derken abo. Evet, Polonya'da düşmüş, Çekoslovakya'da düşmüş. Ayrıca Hollanda ve Belçika'da düşmüş. Almanlar başladı savaşa yine. Almanlar ikinci Dünya Savaşı'nı başlattı. İkinci Dünya Savaşı üzerinden. Evet, bir bakalım. Avusturya düştü, Çekoslovakya düştü, Polonya da düştü, Hollanda ve Belçika da düştü. Yakında Sovyetler ve şeye de girecekler. Ee, Fransa'ya. Hadi be, Kavala'yı azıcık hızlı düşürebilir miyiz? Hemen Patras'ı da düşürelim. Peşlerinden gidelim, şu ordunu da yok edelim. Romanya orduları bölgeye geldi. Kaç kişilik bir ordu peki? Şimdi hemen şu Romanya ordusunun peşinden koşmalıyız. Ki gidip Atina'ya Matina'ya alamaz. Şu orduyu öldür artık. Bitti. Güzel. Delphi'ye çek orduları. Yunanistan'ı ele geçireceğiz. Şeye bakalım. Almanya'ya. Almanya birden çok büyüdü. Evet. Yakında da başlayacak savaş. Atina'yı düşür. Sen Girit'e gidebilirsin. Atina'ya gel çabuk ordu. Ordu geri gel Atina'ya. Atina'daki orduyu yenemeyeceğiz. Geldik ama bu sefer yeneriz. Yenemedik. Nasıl yenemedik ya? Hemen abi Tekirdağ'da dinlen gel. Atina düşmeden aşırı hızlı ışık hızında. Abi doğru düzgün İzmir'e gitsene işte. Niye Tekirdağ'a kadar gidiyorsun? Dur hadi seni koşturacağım hadi. Seni Atina'ya göndereceğim hadi. Sen de Bursa'ya dinlen, hemen seni de Girit'e göndereceğim.
Bu arada abi İngilizlerle ilişkilerimiz ne durumda? İttifak oluşturursak. Ha, savaşçı olduğumuz için. Azıcık daha ilişki geliştirirse aslında. Maksimum görüşe ulaşmışız. Oğlum aslında Yunanistan'la barıştığımız an İngilizlerle ittifak olabiliyoruz. Hemen o zaman Yunanlarla barışma yapalım. Derken bir Yunan ordusu bu tespit etti radarlarımız. Delphi toprağında. Delphi'yi düşüreceğiz tabii ki. Hemen Delphi'yi düşür. Bitti bu kadar. İşte Atina düşecek. Atina, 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 Atina'ya ordu verecek. Atina'ya ordu verecek. Atina'nın ele geçirilmemesi lazım. Atina'nın kurtarılmaması lazım. Atina zor. Atina zor. Bütün orduyu Atina'ya çek. O çekme çekme yendik. Yendik yendik. Romanyalıların ordularını öyle ucu ucuna yendik ki yalnız. Çok ucu ucuna yendik. Sen hemen nereye git biliyor musun? Hemen Larissa'ya git. Sen yirmi K'lık ordu, yirmi binlik ordu. Sen de hemen Sakız Adası'nı düşür. Sonra Midilli'yi. Sonra şu adanın adını unuttum. Migrina'yı. Sonra Chalcis'i. on iki adaları falan düşür hepsini. Sonra Kos'u düşür. Rodos'u düşüremiyoruz. Rodos'un İtalyanlar da. Ama düştü düşecek. Burada sen Girit'e git, daha mantıklı olur. Chalcis'e de ordu gönder hemen. Hemen abi bütün orduları çekmeliyiz. Ya bir sen eksiktin ha. Bu, bu toprak düştüğü an savaş bitti. Ve bitti. Ve bu. Dediğim gibi sadece Yunan adalarını istiyorum.
Fazlasında yüzümüz yok ama Yunan adaları ve Girit tamamen bizim. Hatta Selanik'te atamızın doğduğu yer. Selanik'i de alalım. Demiştik fazlasında yüzümüz yok diye. Şimdi orduları Ankara ve İstanbul'a çek. Şimdi bakalım İngilizler şimdi bizim ittifak olur, ittifak olur muymuş? Ne? Ah, İngilizler ittifak olmuş mu biriyle? Tamam, tamam gönder. Almanya saldırılara geçmedi. Oo geçmiş geçmiş. Sovyet savaşı başlamış. Sovyetlerle Almanlar savaşa girmiş, girişmiş, tutuşmuş. Sovyetler ve Almanya gibi iki düşman devlet savaşa tutulurken bizim de Yunanistan'la olan savaşımız sonunda bitti. Yalnız ne yavaş basıyorum be orduyu ya. Az hızlı biriktir şu parayı. Askeri seferberlik krizi, silahları topla. Şimdi. Yeni ordu oluşturabiliriz ama şimdilik oluşturmaya gerek yok. Zaten altmış binlik bir ordumuz. Oo, Almanya ölmüş. Almanya'yı feci yaralamışlar. Almanya çöktü. Ama barışırlar birazdan. Dedim barışlar. Almanya Sovyetlerle savaştı ve Sovyetler de Almanya'yı Doğu Almanya'ya çevirdi. İkinci Polonya kuruldu. Slovakya büyüdü. Hollanda ve Belçika tekrar bağımsız oldu. Bir de Hollanda'yı İngilizce yazmışlar adına. Netherlands değil. Hollanda. Hollanda. Tamam. Şimdi bizim bir dahaki hedefimiz zaten tahmin ediyorsunuzdur Bulgaristan. Çünkü Bulgaristan'da da bizim almamız gereken Burgaz ve Karnobat kentleri var mesela birliği için. Burgaz ve Karnobat da önemli ama Bulgaristan'da direkt Varna ve Ruiz'u da alacağım. Çünkü e, Yunan ay Bulgarların Karadeniz'e açılmasını istemiyorum. Karadeniz benim çok önemli bir denizim bizim Türkiye'nin. Şimdi biz Sovyetlerle artık bir ittifak olabilir miyiz?
Arnavutluk ittifak teklif ediyor da ben Arnavutluğu da alacağım. Yani şimdi değil ama Misak-ı Milli'yi kurduktan sonra elinde sonunda Makedonya, Arnavutluk, Yugoslavya gibi yerlere de gireceğim. O yüzden yine reddediyorum. Almanya burada Nazi Almanyası yine savaşı kaybetti. Doğu Almanya'ya dönüştü. Bu arada Doğu Almanya olmaz bu. Komünist Almanya olsun. Çünkü Doğu Almanya değil bu. Bildiğin komünist sadece. Doğulu yok. Almanya. Komünist Almanya kuruldu bölgede. Hemen bizim Batum'u da almamız lazım. Batum'u nasıl alacağız işte? İlis. Oo. Osmanlı İmparatorluğu'nu formlaya kurabiliyoruz ama kuramıyoruz çünkü sadece Osmanlı İmparatorluğu kurmamız için gereken toprakların birçoğu yok daha. O yüzden şimdi bir şey yapmayacağız. Bir tek Almanlarla işbirlikçi durumdayız. Bir ittifaklık güzel olabilir. Almanlar biriyle ittifak olmuş. Kimle ittifaksınız siz? Ha, İtalyanlar da. Bu arada Almanlar Amerika ve kimle savaştı? Suriye bize ittifak teklif ediyor. Suriye ile aslında ittifak olmamız mantıklı, sebebi ise şu. Suriye yanlış bilmiyorsam Fransızların vasalı, aynen. Bak, Suriye Fransızların vasalı. Biz Suriye ile müttefikiz. Suriye Fransızların vasalı. Fransa ise bu kadar fazla ülkeyi kontrol ediyor. Yani aslında Fransızlarla müttefik olmuş gibi olduk. Yani zekice bir hamle. Gerçi su, gerçi ben şeyi açmadığım için vasalları savaşı çağırmayı açmadım. O yüzden Fransa'nın vasalları pek bir işe yaramıyor. Olsun. Neyse, savaşı devam. Miras puanları. Bizim bütün generallerimiz var değil mi? Aynen. Şimdi bizim as, as agresif gençliğimiz kaç? on üç. Abi daha çok az ya. Ben Bulgar Savaşı'na da hazırlanacağım. Üzgünüm ama. Kıbrıs'ta. Kıbrıs. Aynen abi, değil. Değil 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 değil. Kıbrıs'ı da alabiliriz ha. Ama ben bu savaş için Bulgaristan'a hakaret edeceğim.
Azıcık iş aman. Düz hakaret et işte. Suriye'yi çağırmıyorum. Hemen orada girin. Düşüreceğiz. Bunun Bulgaristan saldırımız giderken bir yandan da diğer ülkelere bakalım. Dünyaya bakalım. İyi, dünyada pek bir değişen bir şey yok. Ve güm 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 güm. Hem e, ya Türkçesi neydi oğlum? Plovdiv. Plevne olması lazım. Hemen Plevne'yi düşür. Ne? Evet. Bulgarlardan o direkt bütün Bulgaristan'ı alıyorum. Hemen oraların bir kısmını Ankara'ya, bir kısmını da İstanbul'a gönder. Son yüz on üç paraya ihtiyacımız var. Hadi be kaydol. Aslında hazır az önce oyun kaydedildi. Arkadaşlar e, bu videomuzun sonuna geldik. Yarın bu Türkiye ikinci Dünya Savaşı serisinin ikinci bölümü gelecek. İkinci bölümde artık Romanya'yı mı alırız, Macaristan'ı mı alırız? Sovyet'le ittifak olup ne bileyim İran'a mı dalarız? Afganistan'a mı dalarız? Yoksa Orta Doğu seferi mi yaparız? Onu bilmiyorum. Ama bu videomuz burada bitti. Bu videonun hemen kısa bir özetini geçelim. Yunan adalarını, Batı Trakya'yı ve Selanik'i alarak atamızın doğduğu yeri ve Misak-ı Milli sınırının Batı cephesini tamamladık. Karnobat ve Burgaz'ı da aldık. Böylece Misak-ı Milli'nin artık Batı cephesi tamamen kuruldu. Ayrıca bütün Bulgaristan'ı ele geçirerek Balkanları bildiğin içine kadar geldik. Bu video burada bitmiştir. Görüşürüz. Bay bay.